Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlerle birlikte cPanel'e giriş yapacağız. cPanel nedir? cPanel, Linux tabanlı hostların yönetimi için kullanılan paneldir. Ayrıca bu panel lisanslı ve ücretlidir. Ee, daha güzel açıklayacak olursam biraz ayrıntı vereyim. Ee, cPanel sayesinde Linux tabanlı bir hostumuzun tüm özelliklerini, detaylarını, ayrıca sistemimizin yani sitemizin mail olaylarını, loglarını, veri tabanı işlemlerini yönetebiliriz ve bunlar için interaktif ve görsel olarak cPanel'i kullanabiliriz. Şimdi cPanel'in varsayılan portları vardır ve ayrıca cPanel'e girişler vardır. Şimdi bunlardan bahsedelim sizlerle birlikte. Şimdi tarayıcıyı açtıktan sonra cPanel'e ulaşmanın üç yolu vardır. Birinci yolu cpanel nokta domain olarak kullanılır. İkincisi e, domain iki nokta cPanel'in direkt ulaşım portları, yani varsayılan portlarından birisi yirmi seksen iki veya yirmi seksen üçtür. E, üçüncüsü de domain slash cpanel. Yine bu normal varsayılan porta yönlendirecektir. Şimdi deneyelim. Birinci yol cpanel nokta, ben bu siteyi istemiyorum, İsmail Atilla nokta com nokta tr dedim. Gördüğünüz gibi direkt cPanel'in giriş arayüzüne geldim. Veyahut da şunu kopyalayayım. İsmail Atilla nokta com nokta tr yirmi seksen iki ki bu bazı hosting servislerinde yirmi seksen üçtür. yirmi seksen iki portu çalışmıyorsa diğer varsayılan port yirmi seksen üçtür. O da buradan değiştirerek girebilirsiniz. Veyahut da ismail atilla nokta com nokta tr cpanel şeklinde üç yolla cPanel'in giriş arayüzüne ulaşabilirim. Ayrıca diğer varsayılan portlar, portlar, e, webmail ve C, cPanel'de bulunan webmail'i kontrol etmek için yine direkt arayüze ulaşabilirim. cPanel'den de girebilirim ama direkt arayüze ulaşmak istersem yirmi doksan altı veya yirmi doksan yedidir. Biz de o zaman yirmi doksan altıyı deneriz. Bu da çıkmadı. yirmi doksan beştir. Webmail login'e ulaşabilirim. Bu üç port kullanılır genelde. Veyahut da yirmi seksen altı dediğim anda Web Host Manager'ın giriş paneline gelirim. Bu şekilde e, cPanel'de bulunan diğer eklentilere de ulaşmış olurum portlardan. Ama cPanel portu yirmi seksen iki ve yirmi seksen üçtür. yirmi seksen iki ile cPanel'e giriş yapalım. cPanel'e giriş yapalım ve arayüzü bir tanıyalım. Dersi bitirelim. Şimdi username ve şifreyi size hosting şirketi vermiştir. Benim burada username byiswail, şifremi giriyorum hemen. Bunu hosting şirketi vermiştir. Giriş yaptığım anda karşıma çıkan panel budur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu cPanel'in giriş arayüzüdür. Burada bir sürü pencereden sistemin tüm detaylarını yönetebilirim. Şimdilik bu kadar. İlk ders olduğu için bir dahaki derste sırayla bu panelleri inceleyelim ve ne nasıl yapılır onları anlatmaya çalışacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.